Ben bir kendime bir geleyim.
Bir şey vurmadı.
Ben bir kendime geleyim.
Açtım ayaklarımı.
Tam şu dönüşte meydana geldi. Ben buradan beri frene basmaya devam ettim. Ama maalesef motor durmadı zaten. Dengeyi kaybetmemek için tekrardan freni bıraktım. O gün direksiyon sınavı için, kamyon ehliyeti için direksiyon sınavına, direksiyon dersine giderken daha doğrusu büyük motorumu aldım. Direksiyon dersine geçecektim. O sırada motorumla ilerlerken şu kısımda parti arabasının sürücüsü hiçbir şekilde sinyal vermeden bir anda yola atlıyor. Kontrol tamamen yok. Kendi imkanlarımla yavaşlamaya çalışıyorum, kaçmaya çalışıyorum. Ama kaçtığım yöne doğru ilerlediği için araç maalesef duramayıp aracı çarpıyorum. Aynı zamanda da korna çalmama rağmen durmuyor bu araç. Sonrasında zaten olayın şokuyla çok bir şey hatırlamıyorum. Apar topar hastaneye götürüyorlar. Kırık olmadığını öğreniyorum ama ciddi bir ezik meydana geldiğini görüyoruz doktorla beraber. Bazı şeyler bu kadar basit olmamalı bence. Çünkü trafikte motorcular her zaman var, bisikletler her zaman var, yayalar da aynı şekilde. Sürücülerin daha hassas, daha ileri görüşlü olmalarını cidden rica ediyorum. Trafikte biz de varız. Lütfen bizi de görün. Yani çok bir şey istemiyoruz. Sadece sinyal verin, aynalarınıza bakın, bizi fark edin istiyoruz.